Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle beraber bir Fransız markası olan Wiko'nun uygun fiyatlı T60 modeline detaylıca bakacağız. Şimdi gelin videomuzu hızlıca başlayalım. Bu markayı daha öncesinde Türkiye'de duymamış olabilirsiniz. Marka aslında Fransız menşeli, Fransa Marsilya'da kurulmuş ancak üretimini Çin'de yaptıran bir marka. Markanın esas üretim hedefine geldiğimiz zaman ise uygun fiyatlı telefonlar üretiyor. Hem Asya'da hem de Avrupa'da herkesin ulaşabileceği akıllı telefonları üretmeyi hedefliyor Wiko markası. Ve bu hedefler doğrultusunda da üretmiş olduğu bir telefon var. Wiko T60 uygun fiyatlı ve bize sunduğu özellikler de bununla eşdeğer olan bir telefon. Ve her zaman olduğu gibi bu telefonu satın almak isteyenler için aşağıya bir link bırakıyorum. Bu bir affiliate linktir arkadaşlar. Cihazı buradan güvenle satın alabilirsiniz. Ayrıca bununla ilgili olarak ise iki tane güzel haber var. Birincisi vergisiz alınabilecek telefonların arasına girebiliyor. İkinci güzel haber ise kart limitinizden düşmeden ayda 899 TL'ye bu telefonu satın alabiliyorsunuz. Linki de demin de söylediğim gibi aşağıya bırakıyorum. Şimdi videoya başlayalım. Şimdi tasarım detaylarına bakalım isterseniz. Telefona şöyle uzaktan ilk baktığınız zaman şurada bir Apple logosu olsa, aslında şöyle parmağımı kapatsam bunu muhtemelen 13 Pro Sierra Blue zannedecektiniz. Ancak bu telefon Wiko'nun T60 modeli. Tabi bu kimi kişiler için hem iyi, kimi kişiler için hem de kötü olabilir. Çünkü kimileri iPhone Pro ailesinden bir telefon satın almak isteyip ne yazık ki bütçeleri el vermiyor olabilir. Ama bu tasarımı da kullanmak istiyor olabilir. O zaman şu şekilde çok rahat bir iPhone Pro ailesi kullanıyormuş gibi bir hissiyat yaratabilirsiniz. Arkadaki kamera ve flash dizilimi iPhone'lara ciddi şekilde benziyor. Kamera detaylarına birazdan değineceğim. Hemen altına geldiğimiz zaman markanın logosunu görüyoruz ve buradaki alan cam gibi gözükse de plastik. Ancak malzeme kalitesi güzel. Şöyle tıkladığımız zaman hissiyat da başarılı. Yan tarafına geldiğimiz zaman iki tane tuşumuz var. Bunlardan bir tanesi dokunmatik bir alan. Telefonumuzu parmak iziyle açabiliyoruz ve bunun açılma hızı gayet başarılı bu telefon için. Üst tarafında bir tane güç tuşumuz var. Sol tarafına geldiğimiz zaman ses yükseltme ve ses alçaltma tuşlarımız bulunuyor ve bir tane sim kart ve aynı zamanda micro SD kart girişi bölümü bulunuyor. Buraya isterseniz iki tane sim kart takabiliyorsunuz ya da bir sim kart bir micro SD kart takabiliyorsunuz. Telefonumuz 256 GB. İsterseniz eğer buradaki SD kart yardımıyla 1 TB'a kadar da yükselebiliyor ki bence gerçekten güzel bir detay. Alt tarafa geldiğimiz zaman ise bir hoparlör, bir mikrofon ve de tip C bir giriş görüyoruz. Tip C giriş üzerinden telefonumuz şarj oluyor arkadaşlar. Şimdi ise gelin isterseniz hoparlörün ses performansına beraber bakalım. Ön tarafına geldiğimiz zaman klasik uygun fiyatlı orta segment Android bir telefon gibi bir görüntüsü var. Ekran kasa oranı bence normal değerlerde. Damla çentik bir kameramız var. Yani bu ne demek? Tam ortasında bir selfie kameramız var. Detaylarına birazdan değineceğiz. Ekran kısmında eleştirebileceğim nokta çene kısmı biraz daha ince olsaydı burada ekran kasa oranında daha güzel olabilirdi. Ancak bu da yeterli. Telefonun bana gelen versiyonu mavi renk, ancak siz isterseniz bunu mavi, siyah veya mor seçenekleriyle satın alabiliyorsunuz. Ön tarafında kullanılan cam Gorilla Glass 3, yani gayet sağlam, onu söyleyebilirim. Ağırlık olarak ise 217 gram gibi bir ağırlığı var. Aynı zamanda telefonumuzda bir de NFC özelliği bulunuyor. Yani eğer uyumlu bir bankayla çalışıyorsanız ödemelerinizi telefonunuzla NFC üzerinden çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim ekran kısmına. Bu telefonda 6.58 inç Full HD Plus IPS bir ekran bulunuyor. Ekranın boyutunu kıyaslamamız gerekirse yeni çıkan iPhone 15 Pro Max ile neredeyse aynı boyutlarda bir ekran deneyimini bizle yaşatıyor. Zaten burada arka tarafta bir görüntü koyuyorum. iPhone 14 Pro ile yan yana görüyorsunuz. Burada boyut olarak Pro ailesinden ciddi şekilde büyük. Ekranın çözünürlüğü 1080'e 2408 çözünürlükte. 401 ppi yani piksel yoğunluğu bulunuyor. 60 Hz'lik bir yenileme hızımız var ve gündüz telefonu dışarıda kullanırken bizlere yeterli bir parlaklık oranını sağlıyor. Ben burada ekranın performansını günlük kullanım açısından beğendim. Şimdi gelelim telefonun kameraları kısmına. Arka tarafında 3 tane kameramız var. Bunlardan 2 tanesi kamera, bir tanesi derinlik sensörü. Ana kameramız 48 megapiksel ve f1.8 diyafram açıklığını bizlere sağlıyor. 2x'lik bir zoom'u kayıpsız olarak yapabiliyor. 2 megapiksellik bir makro kameramız var. Bu da f2.6 diyafram değerine sahip. Diğeri ise 0.3 derinlik kamerası arkadaşlar. Telefonda aynı zamanda bir de portre modu bulunuyor tabii ki. Bu derinlik kamerası bu işe yarıyor. Burada kısaca telefonun kamera modlarına bakacak olursak ilk başta portre modunu görüyoruz. Sonrasında Ultra HD modu var. Video var, resim var, beauty var, Night View yani gece modu ve aynı zamanda makro kameraya geçiş yapan kamera bölümümüz bulunuyor. Sol üstte de aynı zamanda burada yine ufak tefek detayları değiştirebileceğiniz bir bölüm bulunuyor arkadaşlar. Kamera bizlere maksimumda 4x'lik bir zoom'u sağlıyor. Video kısmına geldiğimiz zaman ise yine aynı şekilde 4x'lik bir zoom bizlere sağlanmış. Telefonun video kısmında ne yazık ki optik bir sabitleyici bulunmuyor. O yüzden hani telefonla elinizde yürürken video çekiyorsanız performansı sizi tatmin etmeyebilir. Mümkün olduğunca sabit kalarak videolarınızı çekebilirsiniz. Fotoğraf kısmında ise ışık kuvvetliyken yine güzel fotoğrafları bizlere sağlayabiliyor fiyatına göre. Ancak burada güneş gittikçe ya da ışık seviyesi düştükçe fotoğrafta da kumlanma aynı oranda artıyor. Ön kameraya geldiğimiz zaman 24 megapiksellik f2.2 değerinde bir diyafram değerini bizlere sağlayabiliyor. Ön kamerada ne yazık ki portre modu çalışmıyor. 4x zoom yapabiliyoruz. Bu değişik bir özellik çünkü normalde ön kameralarda böyle zoom yapılamıyor. Hele 4x kadar bir zoom yapabilmek bence gayet iddialı olmuş bu segmentteki bir telefon için. Video performansı olarak ise ön kamera bizlere 720p'lik bir video çekimini sağlıyor. Şimdi gelelim telefonun performans kısmına. Bu telefonun kalbinde MediaTek'in MT8788V işlemcisi bulunuyor. Segmentine göre önemli noktası telefonda 8 GB'lık bir RAM var. Ancak bunu sanal olarak 8+8 toplamda 16 GB'a kadar yükseltebiliyoruz ki bence buradaki değer gerçekten başarılı.
Geekbench 6'da telefonda yaptığım testlerde single core'da 329, 1263 değerlerini elde etti. Telefonun dahili hafızası 256 GB. Eğer demin de söylediğim gibi bir microSD kart yardımıyla kullanırsanız 1 TB'a kadar da yükselebiliyor ki 1 TB'lık bir alan gerçekten inanılmaz bir alan bence. Yazılım olarak Android 13 ile beraber geliyor. Ancak tabii ki fiyat performans olarak düşündüğünüz zaman aklınıza gelebilecek ilk soru şu olacak. Acaba Android 14 desteği alacak mı? Evet arkadaşlar, Android 14 desteğini de bu telefon alacak. Bu segmentte görmeye alışkın olmadığımız bir diğer özellik ise iPhone'larda da olan telefonun masadan kaldırdığınız zaman otomatik olarak ekranın açılması. Bunu da ayarlar kısmından aktif hale getirebiliyorsunuz. Bu telefon günlük kullanım için ideal bir telefon olabilir. Günlük kullanımdan kastımız nedir? Spotify'dan müzik dinlemek olabilir. E-maillerinizi kontrol etmek olabilir ya da internette surf yapmak olabilir. Bu tarz standart işler için bence ideal bir telefon olabilir. Yani babanıza, dedenize, anneannenize, babaannenize, yani bu tarz yaşlı kişiler için çok daha uygun bir telefon olacaktır. Hem akıllı bir telefon olacak, büyük bir ekrana sahip olacak, hem de çok basit bir arayüzü olacak. Çok fazla kafa karıştırıcı bir unsur olmayacak. Her zaman olduğu gibi bu telefonda da PUBG testini gerçekleştirdim tabii ki. Yarım saat boyunca PUBG oynadım. İlk olarak sıcaklığına bakalım tabii ki. Telefon ilk başladığımızda 26 dereceydi. Maksimumda 26,5 ve pilimiz ise %81'di. Yarım saatlik bir oyun sonrasında pilim %72'ye düştü. Yani %9 oranında bir pil düşüşü yaşadım ve telefonun sıcaklığı ise 37'ye yükseldi. Yani neredeyse 10 derecelik bir yükselme söz konusu arkadaşlar. Tabii bu telefon yoğun bir şekilde oyun oynamak için ideal bir telefon değil arkadaşlar. İçerisinde bulunan işlemcisi vesairesi tamamıyla ona göre optimize edilmiş. Ben burada PUBG'yi oynarken grafik seçimini dengeli olarak yaptım. Herhangi bir şekilde oyun oynarken bir sorun da yaşamadığımı söylemek istiyorum. Zaten arka planda da şu anda bir oyun görüntüsünü oynatıyorum. Telefonun pil kısmına geldiğimiz zaman ise içerisinden çok büyük bir pil çıkıyor. 5200 mAh'lik bir pilimiz var. Kutu içerisinden 18 wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor ancak telefon hızlı şarjı desteklemiyor. Bu da böyle değişik bir durum olmuş. Ben her zaman olduğu gibi burada bir şarj testi gerçekleştirdim. Şarja başladığımda telefonumun şarjı %9'du. 1 saatin sonunda %66'ya yükseldik ve ikinci saatin sonunda ise telefonum %94 pil doluluğuna yükseldi. Bu saat aralıklarını 15'er dakikada bir aldım. Bunun kırılımını buraya koyuyorum. Durdurup bakabilirsiniz. Burada orijinal şarj kablosu ve şarj adaptörünü kullanarak bu testi gerçekleştirdim. Cihazın kutu içeriğine geldiğimiz zaman ise tabii ki cihazın kendisini görüyoruz. Bir tane şeffaf kılıfımız var. Telefonun önünde halihazırda yapıştırılarak gelmiş olan bir ekran koruyucu, 18 wattlık bir şarj adaptörü, tip C'den tip A'ya bir şarj kablosu ve bir tane de sim kart iğnesi çıkıyor. Evet arkadaşlar, dilim döndüğünce sizlere bu videoda Wiko'nun T60 modelini detaylıca anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.